Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran akıl hastanesine yatırıldı mı? Doruk Nevra'dan intikamını alacak mı? Akın'ın babası Korhanlardan intikamını nasıl alacak? Seyran anne olabilecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Seyran akıl hastanesine yatırıldı. Doruk Nevra'dan intikamını alacak. Akın'ın babası Korhanlardan Ferit'i kaçırarak intikamını alacak. Seyran anne olabilmeyecek. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.